Özge Silav ben. Sosyal hizmet uzmanıyım. Aynı zamanda 2016 yılında beden dili hakkında eğitimler ve seminerler vermeye başladım. Etkili iletişim ve beden dili konusunda konuşacağız birlikte. Umarım çok keyifli, faydalı ve de verimli bir saat geçiririz sizlerle. Öncelikle iletişim konusunu aslında hepimiz biliyoruz. Hepimiz günlük hayatımız içerisinde iletişimle iç içeyiz. Ama bazı konularda biz zaman içerisinde günlük hayatımızın akışında bazı önemli konuları göz ardı ediyoruz. Ya da bildiğimizi düşünüp o konuyu bir kenara bırakıyoruz. Bunlardan bir tanesi aslında iletişim kavramının çok boyutlu bir kavram oluşu. Yani sözden, seslerden ve beden dilinden oluşan bir kompozisyondan oluştuğu aslında. Bu noktada ilk sorum sizlere olacak. İletişimdeki etkilerine bir puan verecek olursanız bunlara 100 üzerinden kaç puan verirdiniz? Birincisi söz, kelimeler, sözcükler. İkincisi ses, vurgularımız, ses tonumuz, telaffuzumuz. Üçüncüsü de beden dili, yani elimiz, kollarımız, bunların konumu, mimiklerimiz, mikro ifadelerimiz. Bunların hepsine bir puan verecek olursanız 100 üzerinden kaç puan verirdiniz?
Söyle
1967 yılında Mahrebiyen, Albert Mahrebiyen isimli bir araştırmacı.
daha önce
2020 yılında yapılan araştırmalarda hala biz %85 oranında sözcüklerin nasıl söylendiğini daha çok önemsiyoruz.
sözcük.
Daha etkili bir iletişim için de olmazsa olmazlardan bir tanesi sözcüklerimizi beden dilimizle birlikte desteklemek. Bu anlattığım şeyler çok önemli şeyler dahi olsa ben bunları beden dilimle desteklemediğim sürece bir sürede siz artık sıkılmaya başlarsınız. Mesela amfilerde öyle olur, değil mi? Bazen hocalarımız çok altın gibi şeyler anlatır, çok önemlidir. Hiçbir yerde bulamayacağımız bilgiyi anlatır. Ama öyle bir anlatır ki biz bazen uyuruz orada. Yani uykumuz bu iletişim dediğimiz şey nerede başlıyor?
Peki
Beden dili işin içine nereden itibaren giriyor? Şey söylemiş. Aslında görmekten de önce. Bazen şöyle şeyler olur. Biz görmeyiz ama birisinin geldiğini fark ederiz. Hatta belki de küs olduğumuz bir arkadaşımızdır. Ona bir arkamızı döneriz. Yani deriz ki ben seninle konuşmak istemiyorum. Ya da mesela hoşlandığımız birisi gelir, onu görürüz ya da görmeyiz. Geldiğimizde de şöyle bir saçımızı bir atarız. Onunla bir iletişim orada başlar. Yani iletişim birisini fark ettiğimiz andan itibaren başlıyor. Yeni tanıştığımız insanlarla ilgili şöyle şeyler söyleriz. Deriz ki ya hiç gözüm tutmadı deriz mesela. Ya da deriz ki ay çok kanım kaynadı, çok iyi birisine benziyor. Büyükler der ki ben adamı der gözünün içinden tanırım der mesela. Ya bu nasıl oluyor?
Mesela hiçbir
Okuruz insanları. Yani bu ne demek? Kapıdan birisi giriyor ya da yeni birisiyle tanışıyorsunuz. Onun mikro ifadeleri, saniyeler içerisinde gerçekleşen mikro ifadeleri.
hatta
Bazen kravatının rengi, gömleğinin rengi inanılmaz.
ayak
Siyasilerde bunu göreceğiz. Kravatlarının bir rengini özellikle buna göre seçiyorlar. Ve biz zannediyoruz ki benim gözüm onu tuttu ya da tutmadı. Buna his diyorum. Ellerimi göstermeye çalıştım size. Yani şöyle bir konuşmayla başlamadım.
Merhabalar, hoş geldiniz. Beden dili şudur. Bazen böyle işaretler yaptım, bazen vurguladım. Ben size bir şey anlatmak istedim burada. Yani bunu aslında bilinçli olarak yapıyorum. Bir şey anlatırken şu an beden dilini bildiğim için bunu yapmaya özen gösteriyorum, gayret ediyorum.
Ama şu an
Neden?
verdiğim
Mesaj şu. Ben sizden hiçbir şey saklamıyorum. Bildiğim her şeyi size anlatmak için buradayım. Ben güvenilir biriyim ve her şeyi size anlatacağım. Bir şey saklamıyorum. Ellerim bomboş diyorum. Bunu daha çok siyasetçiler yapıyor. Paylaştığım ekranda çok fazla siyasi göreceksiniz. Bu hiçbir partiyi desteklemek ya da hiçbir partiyi aşağılamak için değil. Sadece siyasiler çok bilinçli olarak beden dilini kullandıkları ve ekranlara bu yansıdığı için.
reklamları.
Bütün saat reklamlarında saat 9'u 10 geçer. 9'u. Çünkü der ki saat benim markam en güzel marka, benim markam sana en doğru saati gösterir, bana güvenebilirsin der. Buna yönelik bir harekettir. Peki ellerimiz şöyleyse, masanın üstünde şu an göremiyorsun masayı, kapalı bir konumdaysa, hemen sakladığım şey benim içsel gerginliğim olabilir. Ve yavaş yavaş eğer içsel gerginliğimse ellerim birleşir. Ellerim birleşir ve derim ki şu an ben çok gerginim ve bu içsel gerginlik el yüze yaklaştıkça artar. Ne kadar el yüze yaklaşıyorsa içsel gerginliğim o kadar fazladır.
Konu bir şey.
Farkındaysanız çok gerildiğim andan itibaren hastalıktan bahsederken istemsizce ellerimi masanın altına aldım ben burada.
Yani
Kendi stresim var ve onu bastırmak istiyorum ama biraz önceki gibi farkında olmadan ellerimi aşağı koyuyorum ya da ellerimi böyle önde birleştiriyorum, bir strese giriyorum ve bunu kendimde hissediyorum, yakalıyorum. Ellerin açık konumunda ne kadar güven veriyorsam, ne kadar güvenle bir şey size aktarabiliyorsam bilinç dışında, ellerin kapalı konumunda da aslında bir o kadar sizi geriyorum. Eğer gerçekten oradaki amacımız bastırmak ya da manipüle etmek değilse size karşıdaki insan şöyle yaklaşır. Haklısın, bir saniye. Bana güvenebilirsin, ben iyi niyetle geliyorum demek. Ama karşınızdaki size yaklaşırken haklısın ya tamam diyorsa ben seni dinlemiyorum. Ya lanet olsun bir sus. Bu konuda ben üstünüm. Sen artık konuşma anlamında bu şekilde bir güç kullanmaya, bir otorite kullanmaya çalışıyordur. Erkek egemen siyasetin içerisinde bunu kadın siyasetçiler çok fazla kullanıyorlar. Bu yine bilinçli bir hareket, bilinçli yapılan bir hareket. Şu an bu şekilde konuşur.
Biliyorsunuz zaten.
Çünkü zaten erkek egemen bir toplumdadır ve bir şekilde söylediklerini otoriter olmak için değil, tamamen <laughs> fırsatları eşitlemek için kullanmaya özen gösterir. Ama bazı insanlar size nasıl tokalaşır? Mutlaka dikkat etmişsinizdir. Eli şöyle üstten bir atar. Değil mi? Şuradan atar eli, buradan tokalaşmaya çalışır.
Bazı insanlar bunu bilinçsiz yapar. Bunu bir tokalaşma şekli zannederler. Ama bazı insanlar da bunu bilinçli yaparlar. Ben burada üstünüm. Bunu siyasetçiler neden çok yapıyorlar? Üstte eğer kimin eli varsa ve kim yukarıdan eli koyduysa ben senden üstünüm, benim ülkem senden üstün aslında diye bir imaj yönetirler. İşaret parmağını zaten az çok hepimiz biliyoruz. Yani bu beden dilindeki bazı işaretler çok evrensel ve biliyoruz. Ben sizinle konuşmaya bu şekilde başlasaydım. Ben bugün beden dili anlatacağım. Çok faydalı, keyifli vakit geçireceğiz dediğim andan itibaren sözcüklerimle beden dilim birbirini desteklemiyor. Aslında bunu yapmaya başladığımda size bir tehdit algılamaya başlıyorsunuz. Çok göreceğiz. Aslında söylediği şey iyi bir şeydir. Bu çok güzel yalan yakalama yöntemlerinden biridir. Biz sözcüklerimizi düşünerek söyleriz. Bir filtreleriz. Ama bazen ellerimiz bizi ele veriyorsunuz.
Görür.
Tabii her zaman tehdit değil. Bazen de işaret ilerideki bir hedefi gösterir. Ellerin kenetli oluşuyla ilgili konuşmuştum zaten. Ne demiştik? Bu bir iç gerginliği ifade ediyor. Eğer ben şu an konuşmaya başladığımda bu şekilde konuşuyorsam ki ben kendimi çok yakalarım. Girdiğim mülakatlarda bakarım ki önce elim bir böyle gider, yani istemsiz böyle bir tutunurum. Sonra fark ederim. Derim ki lütfen bir nefes al, sakinleş. Çünkü insanlar bunu görmek istemeyecekler. Özellikle insan kaynakları bu konuda eğitimler aldığı için hemen yakalarlar. O yüzden o an sakinleştirip elinizi bırakmanız gerekebilir. Ya da karşınızda böyle birisi varsa onu sakinleştirmeniz gerektiğini anlayabilirsiniz. Bir sunum yapıyorsunuz derste, bir istatistik verdiniz, önemli bir nokta söylediniz ya da iş yerinde sadece sizin uzmanlığınız olan bir şeyden bahsediyorsunuz. O zaman koyun eli. Bir şey dinliyoruz değil mi?
Koyun.
Beni eğer ilgiyle dinliyorsanız şu an şöyle dinliyor olabilirsiniz. Kafanız biraz yana eğilmiş, eğilmiş olabilir. Böyle dinliyor olabilirsiniz. Ama beni şöyle dinlemeye başladıysanız biraz sonra çok sıkılacaksınız. Ya da böyle dinliyorsanız birazdan yavaş yavaş artık konunun sonuna gelmem gerekiyor mesajını alabilirim. Beni eğer bu şekilde dinlemeye başlarsanız, ya söylediklerine katılmıyorum. Yani ben bunlara pek inanmıyorum. Ya da ben konuşmayayım ya da Kemal Derviş gibi bu konuda fikrim var ama konuşmayayım. Konuşursam ortalık karışacak imajını aslında mesajını içten içe taşıyor olabilirsin. Müracaatçılarımızla, eğer müracaatçımız bizi dinlerken elleri yüzündeyse mesela bir şey yapıyorsa ya da biz onunla konuşurken sana katılmıyorum mesajını veriyorsa o saatten sonra iletişimin yönünü değiştirmeye yönelik bir adım atmamız gerektiğini anlayabiliriz. Ya da öğretmenimiz, öğrencilerimiz de bu şekilde ders dinliyor, bu şekilde görebiliyorsak belki ona bir söz hakkı vermemiz gerekebilir. Kol kavuşturmayı aslında hepimiz biliyoruz. Bazen de alay konusudur. Biri kolunu kavuşturuyorsa işte bizle iletişime kapalı, bacak bacak üstüne atıyorsa bizle iletişime kapalı derler. Yani ben bulunduğum bir ortamda kollarımı kavuşturuyorsam bunun bilinç dışındaki sebebi, yani şu an bu bulunduğum ortamdan çok rahat değilim.
Bir miktar rahatsızım, o yüzden kendimi kapatıyorum anlamına gelebilir. Ama her zaman mı değil. Ortam soğuk olabilir, üşümüş olabilirim. Tüm bunları da değerlendirmek lazım. Belki karnım ağrıyor. Sunum yaparız mesela. Sunumlarda elimize bir kalem alırız. Mesela o kalemi tutarız böyle. Değil mi? Sizin de başınıza gelmiştir. Neden? Çünkü bu kaleme o an ihtiyacım var. O an kendime o kadar yani güvenemiyorum. O an heyecanlıyım. O an desteğe ihtiyacım var ve buna tutunuyorum. Bu aslında bir gizli kol kavuşturmadır. Ya da mülakatta bize ne içersin derler. Önümüze bir su getirirler. Biz o bardağı tutarız böyle. O an o bardakla kendimi kapatıyorum. O an içsel olarak rahat değilim, bir huzursuzum, heyecanlıyım ya da kendime güvenmiyorum ya da orada olmak istiyorum. Tutarım onu böyle. Kavuşturmadır. Sosyal çevremizde birisini bu şekilde gördüğümüzde belki onu rahatlatmamız gerekir. Belki onunla kurduğumuz iletişimin çeşitini değiştirmemiz gerekir. Bir mülakattaysa da artık o bardağı bırakmak gerekebilir. Çok fazla şu soruluyor. Peki mülakatta ne yapacağım? Eli böyle koymayayım, şöyle koymayayım, kalem tutmayayım, <laughs> onu yapmayayım, ne yapacağım? En güzel duruş elleri düz bir şekilde masaya koymak ve ikinci en güzel nötr duruş da budur. Bu şekilde durabilirsiniz bir mülakatta. Ya da fotoğraf çekince böyle insanlar bir heyecanla cebime mi koyayım, belime mi koyayım, elimi nereye koyayım? Ebeveyn tutuşu diye geçer. Bir annemizin elini tutmak, babamızın elini tutmak gibi bir sakinleştirici etkisi vardır bilinç dışımızda. Bizi rahatlatır, sakinleştirir. Bu şekilde rahat rahat konuşabiliriz. Mülakatlarda bunu kullanabiliriz. Kalem her zaman da gizli kol kavuşturma değildir. İki elimle birlikte tutuyorsam evet bunu söyleyebilirim. Ama bazen anlatacağım şey çok önemli. Buraya dikkat edelim dediğim noktada kalemimi kullanabilirim. Benim söylediğim bu şey önemli. Bunun altını çizmemiz gerekir. Şu an önemli şeyleri anlatıyorum mesajını vermek için de kullanmıştım. Görsel insanlar daha çok hatıraları görsel anılardan çekerler. Mesela işte ders çalışırken ezber yapacağımızda görsel insanlar o sayfanın neresindeydi o bilgi onu oradan çeker. Hangi renkle yazılmıştı oradan çeker. Hatırlamak istediğinde işte sayfanın sol alt köşesinde kırmızı renkle yazılan yazıydı deyip görsel bilgiyi çeker mesela. Çok hızlı konuşurlar, ellerini çok kullanırlar.
Gördüğünüz
Ve görsel insanlara bir örnek vereceğinizde, mesela öğretmenler için özellikle bu bilgiyi vermek istiyorum. Bir örnek vereceğinizde görsel şemalarla o örneği vermeniz her zaman çok daha faydalı olacaktır. Bir diğer grupta işitsel, duyusal insanlar vardır. Onlar da bilgiyi seslerden çekerler. Onlar için sesler ve sözcükler her zaman daha önemlidir. Onlar konuşurken tane tane konuşurlar. Daha yavaş nefes alırlar, takılırlar.
Takılırlar.
Ve onlara bir örnek verecekseniz ya da sevginizi anlatacaksanız kelimelerle anlatmanız gerekir. Kelimelerle o örneği ona vermeniz gerekir. Dokunsal insanlar daha Böyle şey gibi konuşan insanlar, cümlelerin içerisinde şey gibi böyle duraksamalara rastlarsınız.
Evet.
Çok yavaş konuşurlar. Bazen kelimeleri uzatarak konuşurlar. Daha duygusallardır. Onlara bir örnek verecekseniz duygular üzerinden örnek vermeniz gerekebilir. Ve daha çok konuşurken de yere bakarak, hep yere bakarak konuşmaya özen gösterirler. Bir de onlarla konuşurken dokunmanız gerekir. Yani bir şey anlatırken onlara dokunmanızda fayda vardır. Bunların hiçbirisi tabii ki birbirinden üstün değil. Her biri çok kendi içinde özel özellikler. Ama bizim için bu insanları ayırmamız önemli. Hele ki böyle meslek gruplarında çok daha önemli. Ben mesleki görüşmelerimde kişinin görsel mi, dokunsal mı yoksa duysal mı olduğunu bilmek isterim. Çünkü ona göre örnekler veririm, ona göre yaklaşırım, geri bildirimlerimi ona göre veririm. Her zaman benim işimi kolaylaştırır. Sağlak, yani sol beyni kullanan insanlara eğer yaklaşacağım biraz kameraya, o insanlara eğer geleceğe yönelik bir soru sorarsanız o insanlar sağ tarafa bakarak o bilgiyi çekmeye çalışırlar, tasarlarlar. Yani bizim sağa bakıyor oluşumuz bilgiyi tasarladığımız anlamına gelir. Eğer geçmişe dönük bir şeyler soruyorsanız sola bakarlar. Bilgiyi geçmişten çekerler. Çünkü o beyinde vardır ve onu orada arar. O yüzden yalan söyleyen insanlarda da bana diyelim geçmişimle ilgili bir soru sordunuz ve ben sağlak, sol beyinli bir insanım. Bunu çok rahat görebilirsiniz birkaç soruda zaten ya da davranışlarımda. Bana bir soru sordunuz geçmişe yönelik ve ben bu soruyu yanıtlarken sağa bakarak yanıtladıysam şayet muhtemelen size yalan söylüyorum. Çünkü bilgiyi geçmişten çekmiyorum, bilgiyi gelecekte arıyorum, tasarlıyorum, henüz kurguluyorum anlamına gelir. Ben şunu merak ediyorum. Ayşenur eğer görsel karakterli bir insansa eğer bilgiyi çekerken yukarı bakacak. Yani bu şu demek, bilgiyi yukarıdan çekiyor. En sevdiği şarkıyı sorduğunda onun aklına şarkının sözleri değil, şarkının melodisi değil, şarkının klibi gelir. Şarkıcı gelir, şarkıcının kendisi gelir aklına görsel bir insansa. Kendinizi düşünün, hatırlar. Bunu bilmemiz de şu yüzden önemli demiştik. Eğer kişilerin tiplerini, mizaçlarını eğer bu şekilde biliyorsak onlara nasıl yaklaşacağımızı, onlarla nasıl iletişim kuracağımızı daha iyi biliriz ve daha kaliteli, daha etkili bir iletişim kurabiliriz. Bir yere bakarken gözün sağ, sol ve alt beyazını görüyorsanız eğer bu gözün üç beyazıdır ve size bir tehdit verir. Budur zaten. Siz bir çocukla konuşurken yukarıdan sizin gözünüzün üç beyazını görür ve o zaten ona bir tehdit mesajı verir. Aynı şekilde bir müracaatçıyla masada görüşüyorsanız eğer o biraz sizin altınızda kalıyorsa gene onun gözünüzün üç beyazını görür ve şu an siz mesela benimkini görüyorsunuz. Size bir tehdit mesajı veriyor ve bir yerden sonra bunu ilk olarak bilinçli algılamasanız bile bilinç dışı düzeyde bunu algılayacaksınız ve rahatsız olacaksınız diyorum ben.
Ve benim
Anlattığım şeyleri evet sosyal hayatımızda kullanacağız. Sosyal hayatımızda çok önemli. İş yaşamımızda çok önemli. İleride Ekin çok güzel bir örnek verdi. Belki siyasete girenler olacak aramızda. Siyasi yaşamda da bunlar çok önemli. Beden dilinin eğitimini alma sebebim ve şu an anlatıyor olma sebebim, insanlar bize yalan söylüyor mu ya da nasıl yalan söyleriz ya da nasıl işte çaktırmayız bunu, olduğumuzdan farklı görünürüz değil. Bunun asıl sebebi kendimizi daha doğru ifade edebilmemiz ya da karşımızdakini daha doğru anlayabilmemiz içindir. Buradaki amacımız kendimizi nasıl doğru ifade edeceğiz? Müracaatçılarımızı ya da arkadaşlarımızı ya da yöneticilerimizi nasıl daha doğru anlayacağız? Bunu anlatabilmek içindi. Ama her şeyden önce iletişimin özünde samimiyet olduğunu unutmayalım diyorum. Biz samimi olalım. Gerçekten gerektiği yerde beden dili bilgilerimizi ortaya koyalım. Bu arada Şeyma Nur Şentürk demiş ki Nevzat Bey sağda bir yere yukarı doğru bakıyor hocam, ne düşüneceğiz şimdi <laughs> demiş. Çünkü şöyle diyebiliriz. Sağa bakıyor, yukarı bakıyor. Yani bir kere sağa bakıyorsa bir şeyler tasarlıyor. Yani soru soracak, kullanacağı kelimeleri seçiyor ve tasarlıyor. O yüzden sağa bakıyor. Yukarı bakıyor çünkü biraz önce de söylemiştim. Görsel ağırlıklı bir insan olduğunu düşünüyorum ben kendisini tanıdığım için. O yüzden yukarıdan seçiyor. Yani yukarı bakarak görsel bir tasarım yapıyor diyebiliriz. Veriyor. Benim önereceğim kitaplar ve sunum atölyesi Handan Öztürk'ün kitabı. Burada yine neyi anlatacağımızdan çok nasıl anlatacağımızı öne çıkardığı bir kitap. Yine kıyafetlerimiz, kıyafetlerimizin rengi, beden dilimiz, sözcüklerimiz, bunları kullanma şeklimiz daha çok sunumlara yönelik ve işinize yarayacağını düşündüğüm bir kitap. Çok faydalı buldum ben kendisini. Olacak. Ve benim eğitimi aldığım İzgören Akademi harika kitap. Benim anlattığım tüm bilgilerin ayrıntılı haline buradan ulaşabilirsiniz. Ben eğitimi de oradan almıştım. Çok sevgili Şerif İzgören'in Dikkat Vücudunuz Konuşuyor kitabı. Aynı zamanda eğitimlerde yine Dikkat Vücudunuz Konuşuyor adıyla veriliyor. Oradan da alabilirsiniz.
O zaman yeni yayını bekliyoruz Özge Hocam. Var mı isteğiniz?
Görüşmek dileğiyle. Çok teşekkür ederim.
Kendinize çok iyi bakın.
Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar. Sağlıklı günler.
Özge Hocam bir şey diyebilir miyim gitmeden?
Tabii ki.
Şeyma ben.
Merhaba Şeyma.
Hocam ben sizi 3. Ulusal Çocuk Kongresi'nde dinlemeye gelmiştim Ankara'da.
Hı hı.
Eskişehir'deyim şu an.
Çok sevindim.
Orada da çok güzel, çok değerli bilgiler almıştım sizden. Burada da öyle geçti. Yani kaç saat oldu hiç anlamadım bile nasıl geçtiğini. Hatta bir şeyler yaptım, yedim, ettim. Böyle çok güzel geçti benim için. Çok teşekkür ederim.
Çok sevindim.
İnşallah tekrar sizi görürüz.
Çok teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim Şeyma. Çok güzel.